Hatice Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, canlı yayınımızdaydık.
Merhabalar.
Tam o anda e, Salih Bey işletme sahibi. Biz burada şu anda e, yanımıza geldi ve tabii biz neredeyiz? Önce kendisine bir merhaba diyelim. Merhabalar.
Merhabalar.
E, sizi tanıyalım.
Ben Kalecik Yalı Balık Evi'nin işletmecisi Salih. Ayrıca ortağım Makbule Hanım.
Hanımefendiyi de alalım o zaman yanımıza.
Gel buyurun.
Merhabalar. E, sizi de tanıyalım. Şöyle Salih Bey'le yan yana.
Ben de e, Yalı Balık Evi'nin işletmecisi.
İsminiz Makbule Küçük ve Salih
Evet.
Akarsu.
Akarsu Beyefendi ile beraber e, küçük ama şirin bir yer yapmışsınız.
Evet, ilk yapıyoruz.
Kalecik Yalı Balık Evi mi buranın adı?
Evet, Kalecik Yalı Balık Evi.
Neredesiniz? Yerinizi tarif eder misiniz izleyicilerimize şu anda?
E, yerimiz e, Trabzon üst yoluna, hani e, Giresun Karayolu'nda.
Trabzon Giresun Karayolu'nda, deniz kenarında, D yüz
D
Evet.
D yüz Karayolu'nda.
Karayolu'nda. Evet, devam edelim.
E, siz söyleyin tam adresi.
Ee,
Tamam, buyurun gitmeyin.
yerimiz, yerimiz Trabzon Giresun D yüz Karayolu üzerinde Keşap'la Espiye'nin tam ortasında olan bir Kalecik Yalı Balık Evi'dir.
Kalecik Yalı Balık Evi'nin e, adresini veriyoruz. Trabzon, Giresun, e, D yüz Karayolu'nda, e, ne diyoruz? Yolağzı mevkiini geçince, kantarı geçince bir üst geçit gelecek. Üst geçidin yanında, yolun altında, denize yakın hemen mevki.
Koyun hemen üzerinde, deniz koyun üzerinde
Koy, bir gizli koy var. Az evvel size gösterdiğim koyun üzerinde Kalecik Yalı Balık Evi'ni böyle küçük ama şirin bir yere bulacaklar.
balık evi.
Burada ne gibi lezzetler var? Ondan biraz bahsedebilir misiniz?
Burada yöresel kahvaltılarımız var.
Hı hı.
Ee, tüm balık çeşitlerimiz, e, buğulamasından tut, kızartmasından tut, e, güveçinden tut, hepsi mevcuttur.
Evet. Kahvaltınız var. Yöresel serpme
Evet, serpme yöresel kahvaltımız.
ve tüm balık çeşitlerini, levrek.
E, levrek, bul, e, levrek, kalkan, mezgit, barbun, e,
Evet.
çupra, çalar, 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 e, istarvit,
Çalar. Çalara bayılırım ben. Evet. İstarvit.
e, mevsimi gelince hamsi, kışa doğru ama şu anda saydığım balıkların hamsi hariç bir hep, hepsi mevcuttur.
Hamsi kışa doğru. Kışın, evet. Hepsi. Peki sizi şu tarafa alayım, hem o manzarayı göstermek istiyorum. Şöyle camın yanına gelirseniz buyurun. Sevgili izleyiciler, şu güzelliğe bakar mısınız? Muhteşem bir koy var karşımızda. Az önce tekne de geliyordu sizinle onu paylaşırken. Salih Bey buraya geldiler ve Salih Bey'le de o yemeği konuşmaya başladık. Burayı adresini almaya başladık. Siz de buradasınız. Merhaba size de.
Merhabalar.
Siz kimsiniz bu arada? Sizi de alalım.
Ee, ben Tuğba Doğuş Tekstil. Ee, evet.
Doğuş Tekstil'den Tuğba Hanım.
İş elbiselerimizi yapacağız. Örnek.
Aa, buranın iş elbiselerini, kıyafetlerini Doğuş Tekstil yapıyormuş.
Evet. Evet.
Bunu da buradan e, hayırlı olsun. Tebrik.
Karadeniz bölge sorumlusuyum. Ee, şu anda Trabzon ve Samsun arası çalışıyorum. Tabii diğer illere de dağıtım yapılıyor. Bu şekilde müşterilerimizin yanına gelip ziyaret ediyoruz.
Geliyorum.
Evet, çok güzel bir mekandayız değil mi şu anda?
Ee, burası mükemmel. Ben de paylaşım yaptım biraz önce.
Harika.
Etiket de yaptım. İnsanlar görsün diye ben de ilk defa gördüm. Ki buradan yüzlerce kez geçiyorum.
Geçiyoruz ama yolun altında olduğu için mi acaba?
Altında olduğu için fark etmedik. Yani bulurken tabii ben de zorlandım. Ee, ben burayı çok beğendim. Hatta çarşamba günü sokağa çıkma yasağından da sonra buraya çocuklarımla kahvaltıya geleceğim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin size de.
Sağ olun.
Kardeş, sizi de tanıyalım burada. Ben şöyle göstereyim, bakın sevgili izleyiciler, ben maskemle konuşuyorum.
Merhabalar, evet.
Kardeşimizle mesafe, sosyal mesafeyi koruyoruz. Bu arada da e, sizi tanıyalım hemen.
Merhabalar, ben e, Yücel Satgun oğluyum.
Yücel, burada mı çalışıyorsunuz? Ha, şey, e, hanımefendinin oğlusunuz.
Evet, evet,
Hep beraber aile şirketi gibi yapmışsınız.
evet.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Genç kardeşimiz de burada bütün gençlere aktif, dinamik hizmet etmek için hazır ve nazır bekliyor. Salih Bey zaten çok büyük heyecanıyla bizi de buraya kadar getirdiler. Biz de size tanıtmak için buradayız. Ee, siz burada ne yapacaksınız? Nasıl çalışmalar içindesiniz?
Ben burada, e,
Hem sizi de şöyle şu görüntüye doğru alayım. Salih Bey buyurun. Siz de hanımefendi şöyle tekrar yanı, hem böyle konuşalım.
evet,
Buyurun.
ya biz burada sadece e, yani kişisel işte insanlara to- topluma konuşalım.
Ee, burada toplu ne yapıyorsunuz?
Hizmet vermiyoruz. Biz burada aile aileye önem veriyoruz genel olarak.
Aile, e, ailelere hizmet.
O yüzden biz kendimiz de evet, aile bir aile gibi olarak Salih abimizle.
Aile restorantı mı diyeceğiz buraya o zaman?
Evet, evet, evet,
E, balık evi diyeceğiz. Aileleri bekliyorsunuz. Çocuklarıyla, eşleriyle, kardeşleriyle beraber aileyi buraya ağırlamaya, onları konuk etmeye bekliyorsunuz.
evet.
Peki ben hayırlı olsun diliyorum.
İnşallah.
Sizi şu anda o kadar çok insan izliyor ki ben onları tek tek birazdan sayacağım.
Çok teşekkür ederim.
Ama burada insan yaşlanmaz Salih Bey.
Evet, maalesef.
Bir de balık var, e, koy var.
Aynen öyle, aynen öyle.
Karadeniz'in şu güzelliği, sizi de şöyle alalım. İsterseniz oturun. O manzarayı da alalım hep beraber.
Ve biz, biz buranın, biz buranın dışarıdan e, herhangi bir balık almıyoruz.
Siz de hanımefendi lütfen. Ha.
Sadece bu koyun balığını kayıklardan alıyoruz.
Evet.
Evet.
E, işletmemize getiriyoruz. İşletmemizde e, bunu temizledikten sonra e, tavalarda, buğulamalarda e, müşterimiz hangi şekil isterse biz o şekil balıklarımıza yö, tabii yön veriyoruz.
Evet. Aileleri memnun ediyorsunuz burada.
Tabii tabii tabii.
Şimdi kahvaltıya bekliyorsunuz önce.
Yöresellerimiz var ayrı.
yirmi beş çeşit kahvaltı sunuyorsunuz.
Aynen öyle.
Çeşitleriniz bol.
Evet, çeşitlerimiz bol.
Kalecik yöresel değil mi?
Ee, tabii ki yöresel hepsi var içinde. Kahvaltılarımızda hepsi var.
Evet.
Ee, gelen çok memnun kalıyor. İnşallah müşterilerimizi bekliyoruz. Hepsinin çok memnun kalacağına inanıyorum.
İnşallah gelecekler. Şu anda da yazıyorlar. Biz Mersin'e gideceğiz. Gitmeden görüşelim.
İnşallah bekleriz.
Herkes, Kader Hanım siz de buraya gelin. Ailenizi alın. Komşularınızı alın. Ben sizi e, şu anda tek tek okumak istiyorum bu arada. Kimler onlara ayıp olmasın. Leyla Yıldırım, Kader Kutlu, Ahmet Canlıoğlu, Asur Gülkanat, Ramazan Başer, Hatice Hanım kolay gelsin diyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz sizden.
Ramazan Bey, burada muhteşem bir deniz, muhteşem bir yeşillik, harikulade bir mekandayız.
Tabii.
Şu anda yeni yapılıyor, bitmek üzere ve bir hafta içinde açıyorsunuz.
Aynen.
Ee, bütün ailelere burada huzurla kahvaltılarını, öğlen ve akşam yemeklerini yiyebilecekleri balık üzerine ağırlıklı değil mi burası?
Aynen.
Balık üzerine.
Kalecik Yalı Balık Evi diyoruz.
Evet, balık evi.
Balık gibi.
Bahtiyar Öztürk izliyor. Kader Kutlu arkadaşım yakında buradan memlekete taşınıyoruz diyor. Biz gitmeden görüşseydik diyor.
İnşallah buyursunlar.
Kalecik balık, balık evine gel Kaderciğim. Arkadaşlarını al. Aziz Ersoy izliyor. Özlem Ceylan. Kanal yirmi sekizin çalışanına buradan selam. Özlemciğim tayfayı topla. Herkesi buraya getir. Bekliyoruz senden. Kader aa diyor. Çok güzel diyor Kader Kutlu. Aziz Ersoy ablam kolay gelsin demiş. Selamlar gönderiyor hepinize.
Teşekkür ederiz.
Aleyküm selam. Cevat Şişman, Mustafa Arslan, e, İsmail Küçük Sarı Yıldız. Çevre Bakanlığı'ndan izliyorlar. Burayı anlatalım herkese. Hayrullah Sağır, Murat Yiğit, Salih Bakan, Mustafa Arslan. Neresi orası diyor. Neresi Mustafa Arslan? Giresun'da Keşap ilçesini geçince Trabzon yönüne doğru e, Kara, yol, yol ağzı mevkiini, yol ağzı, not edin benim dediklerimi. Giresun'dan çıkın Trabzon'a doğru, Keşap tünelini geçin. Daha sonra yol ağzı var. Yol ağzı tüneli var, küçücük bir tünel. Orayı da geçince, e, orayı geçince Kantar var.
Kantar var.
Kantar'a dikkat edin. Kantar'ın orada e, çok güzel bir e, mevkiye ulaşmanız için, çünkü o saklanmış burada koyda. Yani burayı bulmanız için aramanız gerekiyor. Ben size e, saklanmış böyle şu güzelliğin içine saklanmış.
Saklı bahçe diyebilirim.
O yüzden gösteriyorum. Akşam olmadan size göstermek istedim buranın güzelliğini. Güneşin batışını Denizin üzerinden izlerken aynı zamanda balıklarınızı burada bu kardeşlerimizin yaptığı hizmetle size getirilmiş hizmetle yiyeceksiniz. E, tamam diyorsunuz Mustafa Arslan. Anlaşıldı herhalde. Manisa'dan Destan Ozan girdi, şu anda bizi izliyor. Dursun Gündüz, Abu Bakar Amiri, siz neredeyseniz herkes buraya Kalecik Yalı Balık Evi'ne e, bu muhteşem manzarayı, o muhteşem lezzetlerin arasında güneşin batışıyla olduğu kadar güneşin doğuşundan sonra da kahvaltıda burada tadabilirsiniz. Destan Ozan diyor ki Saklı Bahçe mi diyelim, çok güzel tanıtıyorsunuz diyor. Evet, Saklı Bahçe diyelim Destan Bey. Siz de yine bir e, medya sizi davet edelim. Şöyle manzarasını, havasını, şu orada yine balıkları sahil görebiliyorsunuz. Bu manzarayı hiçbir şekilde bir yerde bulamazsınız. Şuraya bakın. Şuraya ben bayıldım. Ben nasıl olmuş onun sesi programı takip ediyor. Ee, Yunus Mersin'e o kardeş geldiğinde Yunus sen de aileni buraya Saklı Bahçe'ye Kalecik Herkes burada e, ağzının tadını bulacak. Yöresel yemekleri, sakarcaları, kiraz, taflan kavurmalarını, turşuları, balı, tereyağını, pekmezi ve daha birçok ürünü Kalecik Yalı'da, Balık Evi'nde sizler de tadabileceksiniz diyorum. Şu manzaradan size biraz daha paylaşayım da hani hak geçmesin. Siz bunları hak ediyorsunuz çünkü. Şuraya bakın ya. Denizin yeşil ve mavinin dans ettiğini görüyoruz. Nasıl güzel yapamazlar.
Doğa, bir bölge.
Evet, Mikail Deveci katıldı. Şu anda hoş geldi diyelim onlara da. Evet, sizi buraya bekliyoruz şu anda. Ben bu kadar paylaşayım. Size bir klip hazırladık. Oradan işletme sahipleri çok şanslı diyor sizin için.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çünkü gençleşirsiniz burada.
Tabii.
Manzara, müthiş lezzetler, organik yemeklerle doğal besin arasında ne olur? Dünyanın o sıkıntılarını herhalde unutursunuz.
Evet, evet. Unutuyorsun zaten. Yani
İnşallah. Aileleri buraya bekliyoruz.
bekliyoruz.
En kısa zamanda bu lezzetleri sizler de tadın. Ama ben belki Yerimize ben yerim. Erhan Güvenoğlu. Siz Pendik'teydiniz. Yanlış değilse ya da Kocaeli tarafı Gebze mi? Gebze. O zaman Giresun'a geldiğinizde sizi de buraya bekliyorum. Erhan Güvenoğlu e, Yağlıdere.
Yağlıdere.
Evet, yanlış değilse Yağlıdere sınır Tuğlacık köylerinin ben bir programında tanıdım kendisini.
Evet.
Evet, size çok kalpler gönderiyorlar. Görüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Yağlıdere'den çok müşterimiz var zaten.
Ee, diyor ki Destan Ozan geldiğimde mutlaka işletme sahibine param nasip olsun diyor.
Beklerim. Beklerim. Başta
Peki. Çok teşekkür ediyorum sevgili izleyiciler. Şöyle biraz daha size manzarayı göstereyim ve şimdilik ben e, konuşmamı kesiyorum burada. Şöyle görün güneşi ve denizin üzerinde oluşmuş bulutları. Şöyle sis var. Ta ileride ufuk çizgisinde ada.
ve buradan ada da görülüyor.
Giresun adasını da buradan görüyorsunuz. Özden Akyol. Özden Akyol Giresun'da e, bir ayakkabı firmasında kardeşim ailenizi alın buraya gelin. Kalecik Yalı Balık Evi'ndeyiz şu anda. E, Kalecik Yalı Balık Evi nerede? Trabzon yolu üzerinde. Yol ağzını geçince, kantarı geçince bir üst geçit var. Üst geçidin karşısı deniz kenarı. Bakın buraya gelin, sessiz, sedasız. Hatice Hanım siz çok çevreye sahipsiniz diyor birisi de.
Ve buraya gelen insanlardan mütevazı insanlardır.
Evet, buraya gelenler aile geliyor. Bazı insanlar tablo gibi harika diyorlar bu manzaraya.
Mütevazi insanlardır.
Kalecik Yalı Balık Evi böylece sizinle bugün canlı yayında buluştu sevgili izleyiciler.
Balık.
Aynı zamanda e, Google, Google haritamızda adresimiz var.
Hepinizi davet ediyorum. Adreslerinizi söyleyin.
Bulunuyor Google haritaya girdiğiniz zaman.
Ne yazacaklar?
Kalecik Yalı Balıkevi yazdığınız adresimiz direkt çıkıyor zaten kendisi.
Nokta atışı buraya gelecekler değil mi?
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar alalım adınızı.
Biz teşekkür ederiz. Yücel Küçük.
Yücel Küçük, Salih Akarsu ve muhteşem Deniz Karadeniz.
Akarsu.
Sizi tanıştırıyorum böyle. Koronaya en etkili omega üç.
Üç.
Omega üç işte bu denizden çıkıyor. Hemen buraya geliyor. Denizden sofraya mı diyoruz?
Aynen.
Peki, çok e, güzel düşünmüşsünüz.
Aynen. Ça çalar balığı da e, bütün hastalıklara devadır. Yani ilaç gibidir. Yani bütün doktorların geldiği mekandır.
Evet. Evet, e, o zaman şey kardeş, ben bu manzaraya giremiyorum ya, nasıl yapacağız?
Bütün Giresun'daki doktorların
Kalecik Yalı Balıkevi izliyormuş. Kim izliyor bizi? Makbule Hanım mı izliyor?
olabilir. Olabilir.
Makbule Hanım, size de merhaba diyoruz. Adet yerini bulsun. Peki, çok güzel. Şimdilik bu kadar görüntüyle sizlere e, Allah'a emanet ediyorum. Şöyle biraz daha nasiplenin. Evet. Havyar var mı?
Var.
Havyar. Peki, havyar da varmış. Çalara ben bayılıyorum.
Ala burası diyoruz o zaman. Lezzeti alayı açtığınız için size çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de, annenize de bu arada. Emekleriniz inşallah zayi olmaz.
İnşallah.
Bereketiniz bol olsun. Dualarımızı edelim. Hayrını görün ve e, büyüsün, çoğalsın bu sahilin güzelliği. Şöyle bizim evet ziyaretçiler de oradalar. Onları da çekelim. Korona geçsin tur getirelim. Tur getirelim diyorlar.
Buyur gelsin her zaman.
Evet, koronayı e, aleykümselam kardeş, siz de hoş geldiniz. Buyurun. Korona geçsin buraya tur getirelim Destan Bey. Ben de katılıyorum size. Ee, inşallah bu güzellikleri kartpostal gibi gerçekten de şöyle ben bakıyorum. Her üst üste çekilecek kartpostallar şeklinde. Şöyle ben biraz dışarı çıkıyorum.
Tabii tarafta doğru söylüyorsun.
Ee, şöyle biraz.
Gece olsa lambaları yaksak daha mükemmel.
Akşam da, akşam da ayrı bir havası varmış buranın. Lambalar yanınca da e, Kalecik Balık Yalı Yalı Balık Evi'nin lambaları da yanınca ama bir Akdeniz atmosferi görüyorum binada.
Hoş geldin. Yalıboyu
Bir e, Alaçatı maviliği görüyorum. Alaçatı'da Antalya, İzmir o bölgelerde turizm yöresinde yapılan binaların böyle küçük ama mavi boyalarını burada gördük. E, ve doğanın, Allah'ın bize verdiği doğanın güzelliği şuradan oradan gördüm ben denize inildiğini ve muhteşem Karadeniz'in dağları.
ve kendi fasulyemizi, domatesimizi, biberimizi burada yetiştiriyoruz. Ve arka bahçede de organik.
Organik bahçe de burada. Evet, balıklara Ayhan Başkan hoş geldiniz siz de. Giresun Berberler ve Bayan Kuaförler Başkanı Ayhan Bey, ailenizle sizi şu muhteşem manzaraya bekliyoruz. Buranın adı Kalecik Yalı Balık Evi. Başkanım sizi de bekliyoruz. Evet, e, herkese gösterelim diye bugün böyle bir kaçamak yaptık. Sizinle buluşturdum ben bu manzarayı. Nasıl güzel ama tarif edilmez. Konuşmak isteyenler var mı arkadaşlar? Arkadaşlarımız seyre dalmışlar. Buranın güzelliğine bayılmışlar. İnanılmaz, çok güzel gerçekten martının uçuşuna. Bakın şuna ya. Masmavi gök ve ay var.
Bir tane çay getirir misin bana?
Gökyüzünde ay var. Güneş var. Güneşin batışı var. Mavi Karadeniz var, masmavi, yeşil Karadeniz'in maviyle dans ettiği yerde işte bir koyda, saklı bahçede buluştuk sizinle. Bir akşam üzeri ikindi sonrasıydı. Siz de e, Salih Bey çok teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel mekana bizleri davet ettiniz, geldik.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir sizler de geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarımızı da gördük. Rica ediyorum. İnşallah e, aileler burayı keşfederler.
İnşallah, inşallah.
Bu güzel keşiften de hiç vazgeçeceklerini sanmıyorum.
Bayıldık. Söyleyecek söz yok. Aptiklerle süslenmiş ahşap balkonunda kendinize mis gibi deniz kokuyor. Okyanus gibi böyle mis gibi yosun kokuları var. Kuş sesleri var. Nasıl güzel ya Rabbim ya. Çok güzel. Muhteşem bir Karadeniz. Almanya'ya selam olsun. Naci Nebioğlu girdi. Bizim Giresunlu dedektifimize de selam. Neredeyiz biz? Yolağzı, Keşap, Yolağzı mevkini geçince Kantar'dan bir kilometre ileride Kalecik Yalı Balık Evi'nin manzarasındayız şu anda sevgili Naci Nebioğlu.
Odayı açtık.
Size de selam gönderiyoruz buradan. Salih Akarsu Beyefendinin yerinde, mekanında şu anda Giresun'da güneşin batışını izliyoruz.
Böyle ayrı bir özel odamız var.
Karadeniz'in üzerinde, kuş sesleri arasında saklı bir koyu, huzuru içinde. Gülbey Tonbul, siz de hoş geldiniz diliyorum. Peki, çok teşekkür ederim Hatice Hanım diyor. Ailelerin yeri burası. Ailelerin kahvaltıya, serpme kahvaltıya, yöresel organik beslenmeye ve aynı zamanda derin deniz ürünlerini